Stres nedir? Stres, kişinin üzerinde hissettiği baskı ve gerginlik durumudur. Bu anlamda günlük yaşamın bir parçası sayılabilir. Üniversite, lise öğrencileri olarak akademik beklentileri karşılamaya çalışırken, yeni ortama uyum sağlarken ya da yeni arkadaşlıklar kurarken stres yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız stres her zaman zararlı değildir. Hatta hafif derecedeki stres sizi harekete geçiren, enerji veren veya kendinizi geliştirmenize yol açan bir etken olabilir. Ancak stres düzeyiniz yüksek olduğunda verimliliğiniz düşebilir, yaşamdan aldığınız zevk azalabilir ve çevrenizle olan ilişkilerinizde sorunlar ortaya çıkabilir. Çoğumuz stresin okul, aile, arkadaşlar, hastalık gibi dış etkenlerden kaynaklandığını düşünürüz. Ama aslında bu etkenler kendi başlarına stresli olaylar değildir. Onları stresli yapan bizim yorumlarımız ve içsel tepkilerimizdir. İnsanlar farklı olayları stresli olarak yorumlayabilirler ve strese farklı tepkiler gösterebilirler. Yani stres için belirleyici olan tek başına o dış etken değil, onunla kişi arasındaki etkileşimidir. Stresin varlığı nasıl anlaşılır? Stres, yaşamakta olduğunuzu size gösteren belirtileri 4 grupta toplanabilir. Duygusal, düşünsel, davranışsal ve bedensel. Bunlardan bir ya da birkaçını aynı anda yaşayabilirsiniz. Bunlardan birincisi duygusal belirtiler. Duygusal belirtiler, endişe ya da sıkıntı hissetmeniz, korku duymanız ya da çabuk ürkmeniz, kendinizi değersiz, yetersiz, güvensiz ya da terk edilmiş hissetmeniz, alınganlaşmanız ya da sinirli oluşunuz. İkinci olarak düşünsel belirtiler. Düşünsel belirtiler şunlardır: Özgüven eksikliği içinde olmanız, unutkanlık yaşamanız, karamsar düşünmeniz, gelecekle ilgili olumsuz kurgularınız, zihninizin sürekli bir şeylerle dolu olması, sürekli hayal kurmanız, dikkatinizi toplayamamanız. Üçüncü ve son olarak duygusal belirtiler. Önceleri kolaylıkla verebildiğiniz kararları almada zorluk çekmeniz, kekelemeniz ya da diğer türlü konuşma zorluğu yaşamanız, yüksek sesle gülmeniz ve sinirli bir ses tonuyla konuşmanız, sigara, alkol ya da ilaç kullanımını arttırmanız, nedensiz yere ağlamanız, sonuçlarını düşünmeden hareket etmeniz, dişlerinizi gıcırdatmanız, kaza yapmaya eğilim göstermeniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenlikler.